Evet gencolar, merhabalar. Bir önceki videomuzda iklimin elemanlarından biri olan sıcaklık konusunu öğrenmiştik. Bu videomuzda ise basınç konusunu ele alacağız. Yani bu video bittiğinde normal basıncın ne olduğunu, yüksek basınç ve alçak basınç alanlarının özelliklerini ve şekil üzerinde gösterilişini, basıncı etkileyen faktörlerin neler olduğunu, dünyada nerelerde hangi basınçların meydana geldiğini öğrenmiş olacaksınız. Ve ayrıca bir sonraki konuda zorluk çekmeyeceksiniz. Yani rüzgarlar konusunda zorluk çekmeyeceksiniz. Hemen başlıyoruz. Basınç. Bu basınç nedir? Önceden paylaşmış olduğum atmosfer adlı videoda şundan bahsettik. Dünyamızın çevresini saran bir atmosfer var. Bu atmosfer gazlardan oluşmaktadır. Ve bu gazların belirli bir ağırlığı var. Bu ağırlığı hesaplayabilmek için çok basit bir deney yapılmıştır. Çok hassas bir terazi var. O kadar hassas ki kuş tüyü düşse veya bir karınca koyduğunuzda hemen onun ağırlığı orada ortaya çıkıyor. Aynı kuyumculardaki tartı gibi düşünebilirsiniz.
Ne yapıyorlar? İki tane balonu şişirilmemiş koyuyorlar ve ikisinin eşit olduğunu görüyorlar. Ve birisini alıp şişirip ağzını kapatıp geri koyuyorlar ki ne görsünler? Şişirilmiş olan balon daha ağır. Bu ne demek oluyor? Demek ki balonun içindeki havanın da ağırlığı varmış. Yani nefes alıp tartıldığınızda daha yüksek çıkarmışsınız. Nefesinizi verdiğinizde daha düşük çıkarsınız. Ama tartının çok hassas olması gerekiyor ki bu değerleri gösterebilsin. Normal tartılarda bunu göremeyebilirsiniz ki görmezsiniz zaten.
Bu gazların ağırlığı sayesinde basınç meydana gelmektedir. Bu basıncı kim ölçmüş? Torricelli. 45 paraleline gidiyor. Deniz kenarında, yani 0 metrede 0 derece sıcaklıkta bir ölçüm yapıyor. Ne ile ölçüm yapıyor? Barometre ile. Ve ölçüm sonucuna göre 1013 milibar normal basınç olarak geçiyor. 1013 milibardan yüksek bir değer alırsa, 1014, 1015 veya daha yüksek bir değer alırsa yüksek basınç, daha düşük bir değer alırsa alçak basınç olarak geçmektedir. Dünyanın her tarafında basınç aynı değildir. Ki aynı olsaydı coğrafyanın konusu içine girmezdi. Çünkü coğrafya farklılıkları inceler. Peki bu atmosfer basıncını etkileyen faktörler nelerdir? 4 tane faktör var. Birincisi yer çekimi. Önce bir yer çekimini bilmemiz gerekiyor. Dünyanın şekli ve hareketleri adlı videomuzda şundan bahsettik. Dünyamız kutuplardan basık, ekvatordan şişiktir.
Bu geoid şeklinden dolayı dünyanın her tarafında yer çekimi aynı değildir. Kutuplarda yer çekimi fazla iken ekvatora doğru gidildikçe ki ekvatorda yer çekimi düşüktür. Dolayısıyla her yerde yer çekimi aynı değildir. Peki bu yer çekiminin fazla olması veya yer çekiminin az olması basıncı nasıl etkiliyor? Hemen onu bir inceleyelim. Kutuplarda yer çekimi fazla olduğu için havadaki gazları da kendisine doğru çekiyor. Dolayısıyla gazlar belirli bir alana sıkışmış oluyor. Dar bir alana sıkışmış oluyor. Nerede? Kutuplarda. Niye? Yer çekimi fazla olduğu için. Ekvatora doğru gidildikçe ki ekvatorda yer çekimi az olduğu için gazlar sıkışmıyor. Gazlar daha seyrek halde bulunuyor. Neye göre? Kutuplardakine göre. Dolayısıyla burada alan geniştir ve burada daha seyrektir. O yüzden burada basınç çok yoktur ama kutuplarda basınç fazladır. Bunu bir örnek üzerinden anlatmak istiyorum. Ben ve öğrencilerim olan Elif, Damla, Melisa, Merve ve ben 5 kişi 45 kişilik bir turist kafilesiyle otobüse bineceğiz. Yani toplam 50 kişiyiz. 50 kişi büyük bir otobüse bindiğimizde oturanlar oturuyor ve biz ayakta kalıyoruz ve sıkışıyoruz. Yanımda Damla var. Hocam beni ezdiniz zaten minicik bir şeyim diyor. Elif oradan hocam nefesim kesildi diyor. Yani bayağı sıkışık. Birbirimize basınç yapıyoruz. Ve o 50 kişi otobüsten iniyor. Daha küçük olan minibüse biniyoruz. Ve minibüse bindiğimiz zaman daha bir sıkışma meydana geliyor. Çünkü alan dar ve daha çok sıkışma olunca daha bir basınç artıyor. O yüzden şunu demek istiyorum. Kutuplarda yer çekimi fazla olduğu için gazlar sıkışmış. Dolayısıyla basınç artmıştır. Oysa ki ekvatorda basınç artmamıştır. O zaman ne diyoruz? Yer çekimi fazlaysa basınç fazladır. Yer çekimi azsa basınç düşüktür. Yani alçak basınç. Kutuplarda yüksek basınç, ekvatorda alçak basınç söz konusudur. Yer çekimiyle basınç doğru orantılıdır. Biri artarsa diğeri artar, biri azalırsa diğeri de azalır. Hemen geçtik yükseltiye. İkinci faktöre geçtik, yükselti. Şimdi gencolar, tepeye doğru çıkıldıkça basınç ne olur? Aşağılara doğru inildikçe basınç ne olur? Hemen bunu öğrenelim. Alçak kısımdan yükseklere doğru çıkıldıkça gazlar seyrekleşir. Yer çekimi azaldığı için gazlar seyrekleşmeye başlar. Gazlar seyrekleşirse basınç ne olur? Azalır. Aşağılara doğru inildikçe yer çekimi arttığı için dolayısıyla basınç da artar. O zaman şunu diyeceğiz. Yükseğe çıkıldıkça gazlar seyrekleştiği için basınç azalır. Yani alçak basınç vardır. Aşağılarda ise gazlar yoğunlaştığı için yüksek basınç vardır. O yüzden dağcılar Elif dağcılık yapmak istiyor. Dağcılık kulübüne gidiyor ve bir anda dağın zirvesine ulaşmak istiyor. Bir anda gitmek istiyor ama bakıyor ki kamp kura kura gidiyorlar. Bir gün orada, diğer gün burada, diğer gün burada kamp kura kura zirveye doğru çıkıyorlar. Bir anda çıkmıyorlar. Neden? Sorduğunda şunu öğreniyor. Bir anda tepeye çıkarsan burun kanaması meydana gelebilir. Neden? Çünkü tepelerde alçak basınç vardır. Gaz yoğunluğu az olduğu için basınç azdır. Dolayısıyla burun kanamaları meydana gelir. Damla dalgıçlık kursuna yazılıyor ve daldığında diplere doğru hızlı bir şekilde yerin dibine doğru girmek istiyor. Ama bir bakıyor ki hocası şunu söylüyor. Bir anda dalamazsın çünkü aşağılarda vurgun yersin. Damla diyor ki hocam vurgun yemek nedir? Hocası hemen şunu söylüyor. Diyor ki
Aşağılarda basınç fazladır, yüksektir. Dolayısıyla kulak zarların zarar görebilir. Vurgun yersin, hatta Allah korusun ölüme kadar gidebilir. O yüzden bilinçli bir şekilde yavaş yavaş inmen gerekiyor diyor. Çünkü aşağılara doğru inildikçe basınç artar.
yukarıya doğru çıkıldıkça basınç azalır. Yükseklik arttıkça basınç azalır. Yani yükseklikle basınç ters orantılıdır. Sıcaklık diğer adıyla termik nedenler. Hemen Melisa diyor ki termik kelimesi hocam termometre ile alakalı bir şey mi? Evet. Termometre sıcaklık ölçer manasına geliyor. O yüzden term kelimesi sıcaklık manasına gelir. Sıcak havada basınç nasıl, soğuk havada basınç nasılmış hemen bunu öğrenelim. Hava ısınırsa hava kütlesi genişler, genleşir. Dolayısıyla birbirlerine yapmış olduğu basınç azalır. O yüzden şunu diyeceğiz. Sıcak hava alçak basınçtır. Tam tersi soğuk havayı anlatayım. Soğuk hava kütlesi hacmi daralır. Dolayısıyla birbirlerine yapmış olduğu basınç artar. O yüzden şunu diyeceğiz. Soğuk hava yüksek basınçtır. Sıcak hava alçak basınçtır. Ve şunu da söylemekte yarar var. Isınan hava hacmi genişler ve hafifleyip yukarıya doğru çıkar. Soğuk hava ise tam tersi hacmi küçülüp aşağı ağırlaşıp aşağıya doğru iner. O zaman şunu diyeceğiz. Sıcak hava hafiftir, yukarıya çıkar. Soğuk hava ağırdır, aşağıya doğru iner. Bunu unutmayalım. Sıcak havanın yukarıya çıktığını şuradan hatırlayabilirsiniz. Demlikte su kaynıyor. Su kaynadığı zaman buharlaşıyor ve sıcak hava nereye doğru gidiyor? Yukarıya doğru gidiyor. O yüzden şunu diyeceğiz. Sıcak hava yukarıya çıkar, soğuk hava aşağıya doğru iner. Geldik atmosfer basıncını etkileyen son maddeye, dinamik etkenler. Önce bir dinamik kelimesinin anlamını bilmemiz gerekiyor.
Elif çok dinamiktir. Yani dinamik derken nedir? Elif çok hareketliymiş. Yani hareket. Dinamik eşittir hareket. Şimdi bu neyin hareketi? Dünyanın kendi çevresinde dönüş hareketidir. Yani dünya kendi çevresinde döndüğü için dinamik basınç kuşakları ortaya çıkmış. Nerelerde? 30 ve 60 paralellerinde ortaya çıkmış. Ney? Dinamik basınç kuşakları. Niçin çıkmış? Dünya döndüğü için. Eğer dünya dönmeseydi 30 ve 60 paralellerindeki basınç kuşakları ortaya çıkmayacaktı. Evet gencolar, geldik basınç alanları, özellikleri ve şekil olarak gösterilişine. Şimdi bakıyoruz. Kalem tutan elim var. Sağ elim, bir de sol elim var, aşağıdaki elim. Şimdi ben kalem tutan elimle aşağıdaki elime yüksek bir basınç yapmak istiyorum. Yüksek bir basınç. Ne yapmam lazım? Elimi indirmem lazım. Yüksek bir basınç yapmak istiyorsam elimi indirmem lazım. Yani havanın ne olması lazım? Alçalması mı lazım, yükselmesi mi lazım? Bu bir hava. Havanın alçalması lazım. Ne için? Yüksek bir basınç için. O yüzden yüksek basınç alanında hava alçalır. Bunu unutmayalım. Çoğu kişi yanlış kodluyor. Yüksek basınç alanında hava yükselir. Alçak basınç alanında hava alçalır diye yanlış bir kodlama var. Bu yanlıştır. O yüzden bakın hemen elinizi böyle kaldırın. Ben elime basınç yapmak istiyorum. Hem de yüksek bir basınç yapmak istiyorum. Elimi alçaltmam mı lazım, yükseltmem mi lazım? Elimi alçaltmam lazım. O yüzden yüksek basınç alanında hava alçalıcıdır. Tam tersi alçak basınç alanında ise hava yükselicidir. Tekrar ediyorum. Alçak basınç alanında hava yükselicidir. Bak alçak bir basınç yaptım. Alçak, yavaş bir basınç yaptım. Ama yüksek bir basınç yapmak istediğimde elimi alçalttım, değil mi? Hava alçalıyor. Dolayısıyla bunu unutmayalım. Şimdi şekiller var arkadaşlar. Bu şekillerde ok yönleri var. Onları anlayabilmek için hemen şöyle basit bir uygulama yapalım. Bakın arkadaşlar, şimdi yukarıdan elimi indireceğim. Yani ne yapmış oldum? Yüksek bir basınç yaptım, değil mi? Alçalan hava nedir? Yüksek bir basınçtır, değil mi? Yüksek bir basınç yaptım ve bakın dikkatli bir şekilde çevreye doğru dağıttım. Tekrar ediyorum, bakın. Yüksek bir basınç yaptım ve çevreye doğru dağıttım. O yüzden yüksek basıncın özelliği şudur. Alçalıcı hava hareketi görülür ve merkezden çevreye doğru dağılır. Merkezden çevreye doğru. Yani oklar iç kısımdan dış kısımlara doğru gider oklar. Bu nedir? Yüksek basınç. Şimdi alçak basınca bakalım. Bu da tam tersi. Alçak basınç bir kere yükselici olduğunu biliyoruz. Az önce söyledik.
Ama yatay hareketi nasıl? Merkezden çevreye mi, çevreden merkeze mi? Yatay hava hareketine bakalım. Arkadaşlar çevreden merkeze gelir, merkezden yukarıya doğru gider. Bu bir alçak basınçtır. Bakın tekrar ediyorum. Bak basınç yapmıyorum elime. Dikkat edin, alçak basınçtır bu. Çevreden merkeze, merkezden yukarıya. Bu bir alçak basınçtır. Siz de bunu uygularsanız, şu an yaptığım gibi siz de uygularsanız bir yaşanmışlık olur. Dolayısıyla daha kalıcı olur.
O yüzden arkadaşlar hemen alçak basıncı hep beraber yapalım. Çevreden merkeze geliyor, merkezden yukarıya çıkıyor. Çevreden merkeze, merkezden yukarıya. Bu bir alçak basınçtır. Bunun tam tersi ise yüksek basınçtır. Alçalıcı bir hava var ve çevreye dağılıyor. Alçalıcı hava var, çevreye dağılıyor. Bu nedir? Bu yüksek basınçtır.
Şimdi Melisa soruyor. Hocam alçak basınç alanında mı yağış oluşur? Yüksek basınç alanında mı yağış oluşur? Yağış oluşabilmesi için bulut oluşması lazım. Peki bulutlar nasıl oluşur? Onu anlatayım size. Aşağılardaki hava kütlesi yukarıya doğru çıkar. Çıktıkça bulut meydana gelir. O yüzden havanın yükselmesi gerekiyor. Hava yükseliyorsa alçak basınç mıdır, yüksek basınç mıdır? Bakın bu bir alçak basınç mı, yüksek basınç mıydı? Tabii ki alçak basınçtı. O yüzden alçak basınç alanlarında hava yükselir. Çünkü çevreden gelir, yukarıya doğru çıkar. Bu bir alçak basınçtır. Bakın çevreden merkeze gelir, merkezden yukarıya doğru çıkar. Bulut oluşturur ve yağışa neden olur. Dolayısıyla alçak basınç alanlarında yağış olma ihtimali daha yüksektir. Yüksek basınç alanında ise alçalan bir hava var merkeze, merkezden çevreye dağılır. Tekrar ediyorum bakın, alçalır, bir basınç yapar ve çevreye dağılır. Bu da yüksek basınç alanıdır. O yüzden şunu diyeceğiz: alçak basınç alanında yağış meydana gelir, hava bulutludur. Ama yüksek basınç alanında hava alçaldığı için hava açıktır, bulut yoktur. Bulut olmadığı için yağış da yoktur. Yağış olmadığı için o bölge kuraktır diyebiliriz.
Şimdi arkadaşlar şekile bakalım. Şekile baktığımız zaman oklar çevreden merkeze doğru gelmiş. Yani şu elimde yaptığım gibi bakın az önce gösterdiğim gibi. Çevreden merkeze gelmiş, ne olacak? Yukarıya doğru çıkacak. Dolayısıyla bu bir nedir? Alçak basınçtır. O zaman şunu diyeceğiz. Ok yönlerine bakarak oklar içe doğru mu dışa doğru mu? Buna bakarak alçak veya yüksek basınç olduğunu anlayabiliyoruz. Eğer çevreden merkeze doğruysa elimde yaptığım gibi bu bir nedir? Alçak basınçtır. Tam tersi olsaydı merkezden çevreye olsaydı şu an şekildeki gibi şekli değiştirdim. Merkezden çevreye olsaydı demek ki basıncını yapmış, merkezden çevreye doğru dağılmış. Basıncını yapmış, çevreye doğru dağılmış. O yüzden oklar dışarı doğruysa bu bir yüksek basınçtır. İçeriye doğruysa alçak basınçtır.
Şimdi geldik sapmalara.
Kuzey yarımkürede mi, güney yarımkürede mi olduğunu öğrenmeye. Arkadaşlar çok basit bir yöntemi var. Baktığımız zaman S şekline benziyorsa kuzey yarımkürede bir bölgededir. Kuzey yarımkürededir. Ters S şeklinde ise güney yarımkürededir.
Hemen şekle bakıyoruz. S şekline uyduğu için kuzey yarımkürededir diyoruz. Şimdiki örneğe bakalım. Ters S şeklinde olduğu için güney yarımkürededir. Biz Türkiye olarak kuzey yarımküredeyiz. O yüzden bizde basınçlar düz S şeklindedir.
Bu sapmalar neden ortaya çıkmış? Rüzgarlar konusunda bunu inceleyeceğiz. Şimdi arkadaşlar burada bir şekil çıkacak. Benim yaptığım sıralamaya göre siz de öğrenirseniz, yani benim yaptığım sıralamayı dikkate alarak birazdan kendiniz bu şekle bakmadan defterinize çizeceksiniz ki hepinizin çizeceğini umuyorum. O yüzden benim yaptığım sıralamayla giderseniz çok daha iyi öğrenmiş olacaksınız.
Öncelikle bir dünyayı çiziyoruz. Dünyayı çizdik. Ekvatoru çizdik. Ekvator 0 derecedir. Kutupları çizdik. 90 derece kutuplar. Bir de 30 ve 60 paralellerini çiziyoruz. Hem kuzey yarımküreye hem güney yarımküreye 30-60 paralellerini çiziyoruz. Kabataslak bu şekli çizdik.
Şimdi ekvatora T harfi koyuyoruz. Kutuplara da T harfi koyuyoruz. Yani 3 tane T harfimiz olmuş oldu. Bu T ne demek? Termik nedenler. Yani sıcaklık ve soğukluktan dolayı ortaya çıkan basınçlar. Hatırlarsanız 3. maddeydi. Bunu birazdan göreceğiz. 30-60 enlemlerine ise dinamik diyorduk. Dünyanın hareketinden dolayı ortaya çıkmıştı. 30 ve 60'lara da D harfi koyuyoruz. Yani dinamik. Ve arkadaşlar başlıyoruz. Ekvator. Ekvatorun sıcak olduğunu biliyoruz. Ve ekvator sıcak olduğu için sıcak hava nasıl basınçtı? Isınan hava kütlesi genleşirdi. Dolayısıyla yoğunlaşma olmaz, seyrekleşirdi. Birbirlerine yapmış olduğu basınç azalırdı. Ekvator sıcak olduğu için alçak basınç diyoruz. Hemen Merve diyor ki hocam o zaman düz mantık. Kutuplarda diyor ki soğuk olduğu için yüksek basınçtır. Ekvator sıcak olduğu için alçak basınçsa kutuplarda soğuk olduğu için tam tersi yüksek basınçtır. Aynen öyle. Kutuplara da yüksek basınç diyoruz arkadaşlar. Şimdi 30 ve 60 paralellerine bakmaya geldi sıra. Bunları da çok basit. Bir öncekinin veya bir sonrakinin tam tersini yazacağız. Yani yüksek basınçsa alçak basınç yazacağız. Alçak basınçsa yüksek basınç yazacağız. Hemen kutuplara bakıyoruz. Yüksek basınç.
O zaman bir altına yazacağız alçak basınç. Yüksek basınç, alçak basınç, yüksek basınç, alçak basınç ve yüksek basınç. Baktığımız zaman ne oldu? Ekvatorda termik alçak basınç var. 30 paralellerinde dinamik yüksek basınç var. 60 paralellerinde dinamik alçak basınç var. Kutuplarda ise termik yüksek basınç var.
Arkadaşlar bu şekil Rüzgarlar konusunda da karşımıza çıkacak. O yüzden şimdiden güzel bir şekilde öğrenmeniz gerekiyor. Birazdan bu şekil ortadan kaybolduktan sonra videoyu durdurup kendi başınıza çizmeye çalışın. Çünkü rüzgarlarda da karşımıza çıkacak ki eminim hepiniz tıpatıp aynısını yapacaksınız. Şimdi geldik bütün öğrendiklerimizi harita üzerinden uygulamaya.
Evet gencolar, şimdi dünya izobar haritalarını inceleyelim. Ama daha incelemeye geçmeden önce bazı bilgileri hatırlamakta fayda var. Şu an görmüş olduğumuz şekilde hangi enlemlerde hangi basınçların oluştuğunu bilmemiz gerekiyor ve genel olarak sıcak bir yerin alçak basınç, soğuk yerin yüksek basınç olduğunu bilmemiz lazım. Ayrıca haritadan da gördüğümüz üzere 1013'ten yüksek değerlere yüksek basınç, 1013'ten düşük değerlere alçak basınç denilmektedir. İzobar ne demektir? İzo, eş, bar, basınç manasına geliyor. Yani aynı basınç değerine sahip noktaların birleştirilmesiyle elde edilen çizgilerdir, eğrilerdir. Lütfen izohips mantığı ile bu haritalara yaklaşmayalım. Çünkü izohipslerde çizgilerin, eğrilerin iç kısımlarına doğru gidildikçe yükselti artardı. Ama bu izobar haritalarında oluşturulmuş çemberlerdeki iç kısımlara doğru gidildikçe basınç artabilir veya azalabilir. Çünkü bu çizgiler yükseltileri değil, basıncı temsil ediyor. Bu bilgileri verdikten sonra haritamızı yorumlamaya geçelim. Hangi haritaya bakıyoruz? Dünya Ocak ayı izobar haritasına bakmaktayız. Dünyanın şekli ve hareketleri adlı videomuzda eksen eğikliği bilgilerimize göre şunu biliyoruz. Ocak ayında kuzey yarımkürede kış mevsimi yaşanmaktadır. Yani soğuk nedeniyle karalar karasallıktan dolayı daha soğuktur. Denizler ise nispeten sıcaktır. Ve genel olarak karalar üzerinde yüksek basınç, denizler üzerinde ise alçak basınç oluşmaktadır kuzey yarımkürede. 30 enlemlerine bakalım. Kuzey yarımkürede 30 enlemi çevresinde iki tane dinamik yüksek basınç merkezi görüyoruz. Biri Asor, diğeri ise Hawaii dinamik yüksek basıncı. Bunların isimleri nereden geliyor? Üzerinde bulundukları adalardan geliyor. Bu basınçların etkisinin zayıfladığını görüyoruz. Çünkü kuzey yarımkürede yüksek basınç alanı yani kış mevsiminin etkisi ön plana çıkmıştır. Güney yarımkürede ise 30 enlemlerinin çevresinde yüksek basınçlar görüyoruz.
Ama bu yüksek basınçlar aralarındaki bağ kopmuş, yani kesintiye uğramış. Bunun nedeni de güney yarımkürede Ocak ayında yaz mevsimi yaşandığı için. Karalar karasallıktan dolayı daha sıcaktır. Dolayısıyla alçak basınç alanı genişlemiştir. Yani sıcaklık bu yüksek basınçlar arasındaki bağı kopartmış. Yüksek basınçlar kesintiye uğramıştır. 60 enlemlerine bakıyoruz. 60 enlemleri dinamik alçak basınç alanlarıdır. Güney yarımkürede 60 enleminin çevresine baktığımızda 1013 sayısından düşük değerler görüyoruz. Yani burası dinamik alçak basınç alanıdır. Burada kesinti olmamıştır. Ama kuzey yarımküreye baktığımızda ise 60 enleminin çevresinde hep alçak basınç vardır diyemiyoruz. Alçak basınç sadece denizler üzerinde görüyoruz. Karalar üzerinde yüksek basıncı görüyoruz. Yine kış mevsiminin etkisi vardır diyoruz. Kuzeydeki 60 enleminin çevresinde alçak basınç alanı da kesintiye uğramıştır. Ve son olarak ekvator çevresinde kesintisiz olarak termik alçak basınç alanını da görmekteyiz. Şimdi geçiyoruz Temmuz ayı izobar haritasına. Yorumlamaya geçmeden önce şu bilgiye sahip olmamız gerekiyor. Temmuz ayında kuzey yarımkürede yaz mevsimi yaşanırken güney yarımkürede kış mevsimi yaşanmaktadır. Az önceki haritada şunu görmüştük. Güney yarımkürede 30 enlemlerinin civarında dinamik yüksek basınçlar kesintiye uğramıştı. Ama bu haritada kesintiye uğramamış. Çünkü karalar üzerinde kış mevsiminden dolayı yüksek basınç haline gelmiştir. Bütün enlem boyunca kesintisiz bir yüksek basınç kuşağı oluşmuştur. Kuzey yarımkürede yaz mevsimi yaşandığı için karalar daha sıcak olduğu için karalar üzerinde alçak basınç alanlarında genişleme görülmüştür. Denizlerde ise Asor ve Hawaii çevresinde dinamik yüksek basınçların genişlediğini görmekteyiz. Asor dinamik yüksek basıncın, İzlanda dinamik alçak basıncın alanını işgal ettiğini ve yüksek basınç alanının genişlediğini görüyoruz. Aynı şekilde Hawaii dinamik yüksek basıncın, Aleut dinamik alçak basıncın alanını işgal ettiğini, yani yüksek basınç alanının genişlediğini görmekteyiz. 60 enlemine baktığımızda ise güney yarımkürede yine 1013'ten düşük değerler görüyoruz. Kesintisiz bir dinamik alçak basınç vardır diyebiliyoruz.
Ve böylelikle dünya basınç haritalarını yorumlamış olduk.